Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. İbretlik yandaş medya oluşumu. A K P'nin yirmi yıl iktidarda kalmasının en önemli unsurlarından birinci sırada olanı kuşku yok ki oluşturduğu yandaş medyadır. Yandaş medya aracılığıyla öyle algı operasyonları yapılmaktadır ki o gazeteleri okuyanlar, o televizyonları izleyenler ENAG'ın açıkladığı yüzde yüz seksenlik enflasyon canavarını göremiyorlar. Bütçe açığı yok zannediyorlar. İthalatın geçen yıla göre yüzde yüz altmış arttığını, ihracatın ithalatı karşılama oranının yüzde seksen bir nokta dörtten yüzde altmış beş nokta altıya gerilediğini, sekiz aylık dış ticaret açığının ise yetmiş üç nokta dört milyar dolara yükseldiğini öğrenemiyorlar. Yolsuzlukları göremiyorlar. Peki bu yandaş medya nasıl yaratıldı? İYİ Parti İstanbul Milletvekili Hayrettin Nuhoğlu mecliste yaptığı konuşmada bu sorunun yanıtını açık seçik şöyle anlattı. beş Nisan iki bin on sekiz tarihinde Doğan Medya grubunda yer alan Türkiye'nin en önemli T V ve gazetelerinin Demirören grubuna satışının gerçekleşmesi için gerekli olan dokuz yüz on altı milyon doların altı yüz yetmiş beş milyon dolarlık miktarının Ziraat Bankası kredisiyle nasıl sağlandığını anlatacağım. dokuz yüz bir hak sahibinin bulunduğu Kemerköy sitesi iki bin sekiz yılında maliklere satışı yapılarak tapuya tescil edilmiştir. Sosyal donatı alanı olarak terk edilen bölüm, arazinin o günkü sahibi olan Kemer Yapı ve Turizm A Ş mülkiyetinde bırakılmış, ancak inşaat yapılamayacağına dair bazı parsellere tapuda şerh düşülmüş, bazılarına da noter onayıyla beyanda bulunulmuştur. Ziraat Bankası tarafından bu arazi üzerine altı Ağustos iki bin on sekizde ipotek konuldu. dört Eylül iki bin on sekizde de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından üç yüz altı adet konut yapılacağı şeklinde resen imara açıldı. yirmi üç Ekim iki bin on dokuzda site vaziyet planı içinde yer alan parsellerin Ziraat Bankası'na devri tapuda gerçekleştirildi. yirmi Şubat iki bin yirmi tarihinde de Ziraat Bankası parsellerin satışı için ihaleye çıktı. Diğer taraftan iptal davalarının Danıştay tarafından onaylanmasından sonra on bir Kasım iki bin yirmide İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde söz konusu alanlar özel spor alanı olarak ilan edildi. altı Nisan iki bin yirmi ikide Çevre ve Şehircilik Bakanlığı imar planlarını yenileyerek rezerv yapı alanı ilan etti ve kararı askıya çıkardı. İtirazlardan bazıları dikkate alınarak plan onama sınırı değiştirildi ve bireysel itirazların olduğu alanlar plandan çıkarıldı. Açılan yeni davalar devam ederken Ziraat Bankası ile Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arasında on iki Ağustos iki bin yirmi ikide protokol imzalandı ve yetkilendirilen bir firma tarafından zemin etüdü çalışmaları başlatıldı. Hak sahipleri tarafından irtifak haklarına müdahalenin önlenmesi için davalar açılarak tedbir istendi ve bir Eylül iki bin yirmi ikide ihtiyati tedbir kararı verildi.
Anlaşılacağı gibi Büyükşehir Belediye Meclisi kararlarını yok sayarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca resen imar planları yapılmış ve rezerv yapı alanı ilan edilmiştir. Haksız el atmaya ve hak zilliyetine saldırı konularında verilen mahkeme kararlarına uyulmadığı görülüyor. Yaklaşan seçimlerden önce inşaata başlama gayretini ve telaşını ibretle izliyoruz. Bu alan aynı zamanda Eyüp Sultan Belediyesi tarafından afet anında acil toplanma alanı olarak ilan edilmiş bir yerdir. Bölgenin iklim ve jeolojik şartlarına uygun olarak su taşkınlarını önleyecek şekilde düzenleme yapılmıştır. Konut alanlarıyla spor alanları ve yeşil alan ayrımı özenle kurgulanmıştır. Bu açıdan bakıldığında bütüncül bir yerleşim planı göze çarpmaktadır. Hatalar peş peşe gelince yapılaşmaya açılmasının çeşitli sakıncaları da göz ardı edilmektedir. Sonuç itibarıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı resen imar durumlarını değiştirme ve rezerv yapı alanı ilan etme konusunda ne yazık ki kanunun verdiği yetkileri kötüye kullanmaktan ve hak sahiplerini mağdur edecek kararlar almaktan çekinmemektedir. Diğer taraftan ülkemizde özel mülkiyete saldırının etkin bir şekilde görüldüğü bu olaya bir devlet bankasının alet edilmesi ve verilen mesnetsiz kredinin hukuksuz bir şekilde kapatılmak istenmesi, Türk bankalarını dünya finans çevrelerinde zora sokacaktır. Siyasi amaçlar doğrultusunda bütün medyayı kontrol altına alarak tek sesli yandaş medya oluşturma uğruna büyük bir yolsuzluk yapıldığı ve şartların uygun olmamasına rağmen talimatla kredinin sağlandığı aşikardır. Bir yanlışı yeni bir yanlışla kapatma girişimi kabul edilemez ve görmezlikten gelinemez. Hiç kimsenin şüphesi olmasın, on milyon dolarlık arazinin ipotek alınarak altı yüz yetmiş beş milyon dolar kredi verilmesinin büyük yanlışlığı, kusuru ve lekesi bu yolla kapatılamayacaktır. İYİ Parti olarak bu konuda meclise bir araştırma komisyonu kurulmasının önemli ve gerekli olduğu kanaatindeyiz. Değerli okurlarım, araştırma komisyonu kurulması A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Çiftçiye, besiciye verilmesi gereken Ziraat Bankası kaynakları yandaş medya satın alınması için kullanıldı. A K P iktidarı Ziraat Bankası kaynaklarıyla millete ucuz süt, et, meyve, sebze, tahıl üretiminde kullanılacağına, yalan yanlış haberlerle ekonomide, dış politikada, her alanda pembe tablo üzerinde kullanılıyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.